Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün şöyle 3,5 kilo kavurmalık etimi aldım. Ocağıma. Geniş bir tencereye tabii ki de bu şekilde göstereyim. Ocağın altını da açtım. Şöyle biraz karıştırdım etlerimi. Çünkü torbanın içerisinde iyice birbirine girmişlerdi. Evet, bu şekilde biraz kavrulsunlar. Ara ara karıştıracağım ben bunu. Yağ falan koymuyorum. Etin kendi yağında birazcık kendi suyunda kavrulsun. İçerisine bolca soğan koyacağım. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bunu birazcık pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, burada 1 kilo 600 gram kadar da soğanım var. Bunları soyacağım. Ondan sonra da makineden geçireceğim. Çünkü bunları doğramak benim için kolay olmayacak. O yüzden makineden geçireceğim. İncelteceğim. Daha sonra da buradaki pişen, şöyle göstereyim, etimizin içerisine ekleyeceğim. Şunu bir karıştıralım. Bu biraz rengi değişir gibi olmuş. Böyle açalım. Okey. Ondan sonra evet. Nasıl sulanmış görüyor musunuz? Bak. Yani bunu şöyle bir dikkatli bir şekilde ayıralım. Birbirine girmiş tekrar. Üstü bezmiş, ortası çiğ kalmış. Bunun içerisine koyacağım baharatlar da kırmızı biber, biraz karabiber. Çünkü tüm aile toplanacak buraya yarın. O yüzden çok fazla baharatlı yapmak istemiyorum. Küçüklerimiz var, çocuklar var. İçerisine kırmızı biber, karabiber, işte kekik koyacağım. Biraz da kimyon koyarsam yeterli gelecektir. Tabii ki tuzunu da eksik etmeyelim. Tuzunu da <laughs> koyacağım. Şimdi bazen konuşurken eksik olabiliyor. İçine koyacağım malzemeler bunlar.
Hamurunu yarın yapacağım. Bunu cumartesiden hazırlıyorum. Pazar günü de hamurunu içerisine koyup fırınlayacağım Allah izin verirse. Evet. Bunu karıştırmakta da gördüğünüz gibi zorlanıyorum. <laughs> Beceriksiz diyeceksiniz de ben rahatsız olduğum için bu şekilde yapabiliyorum ancak. Başka türlü yapamıyorum. Yani bu kadarını idare ediyoruz. Kendi işimi kendim görmeye çalışıyorum Allah'ın izniyle. Şimdi bunun ben ağzını tekrar kapatacağım. Şöyle. Altı çok yüksek değil. Bir tık düşük ama. Hani çok da düşük de değil. Çünkü tenceremin altı bayağı bir geniş olduğu için biraz yüksek ateş ama full değil. Evet. Kaynadı. Biraz altını kıstım. Taştı hatta. Şöyle. Bayağı bir dolu oldu. Evet arkadaşlar, altını bayağı bir kısmıştım ben bunu. Şimdi birazcık açacağım. Çünkü taştı. Yani tencerem yeterli gelmedi. Nasıl sulanmış. Bu kendi suyuyla böyle pişecek. Yumuşacık olacak. Acele etmeyeceğiz. Yavaş yavaş pişireceğiz. Et yumuşayana kadar, suyunu çekene kadar. Ondan sonra yağsını koyacağız, baharatını koyacağız. Hatta baharatını suyunu tam çekmeden önce koyarsak baharat içine işler o zaman, ama şu an daha erken. Tuzunu en son atıyoruz. Sertleşmesin etimiz. Tekrar ağzını kapatacağım ama kaynayınca ağzını biraz şöyle kıyılayacağım. Biz de kıygaç deriz. Şu şekil yapacağım. Yani taşmasın diye. Şöyle iri iri, zaten makinede çekilecek. İncelteceğim yer makine yani. Şu şekilde. Şöyle. Yani daha büyük makinelere çekilebilir. Ben onu çıkartmak istemedim. Şimdi var bende bir tane büyük ama gerekirse bunun içerisinde iki defa falan çekerim. Bu üçüncü postamız oldu. Yani iki posta çektim. Bu üçüncü posta. İki tanesi şu kadar yaptı. Evet, bu makineleri icat edenlere Allah hidayet versin. Gerçekten can kurtarıcılar. Yani hele ki de rahatsızsan çok işe yarıyor. Evet, bunu da böyle alalım.
Maşallah bayağı oldu. Etimiz kadar da neredeyse soğanımız oldu diyeceğim ama güzel çekilmiş. Çok güzel görünüyor. Ah maşallah. Rabbim herkese versin inşallah. Hani bunu görenler hani her zaman yapıyorum sanmasınlar. Her zaman böyle yaptığım yok. Arada bir bunu da yapayım, yaparken çekeyim dedim. Yani senede bir kere, iki kere anca yapıyorumdur. İki kere yapmıyorumdur bile. Bu sefer çok yapıyorum çünkü aile hep bir araya gelecek. O yüzden bir iki tepsi veya üç tepsi çıkar herhalde bundan. Önemli olan bir araya gelmek. Çocuklarım annesinin yaptıkları şeyleri özlemişler. Oğlum, oğlanlar. Onlar böyle bahsedince dedim hadi annemin meat pie'ı da çok güzel olurdu dediler. Dedim bu hafta sonu evdeyim. Çağırayım herkesi. Zaten yağmur yağıyor. Kim nereye gidecek? Bakın arkadaşlar, bayağı suyu az kalmış. Daha önce daha bir doluydu şöyle. Evet. Bunun içerisine şimdi aslında tam baharatları atma zamanı. Tuzu hariç diğer baharatlarını ben atayım. Böyle karıştırayım, daha iyi olacak.
Burada normal yemek kaşığıyla ölçerek koyuyorum. İlk koyduğum şey <laughs> 3 yemek kaşığı kekik koyuyorum. 1, 2 ve 3. Kırmızı biber 1 yemek kaşığı. 1 yemek kaşığı daha. 2. 2 yemek kaşığı da kırmızı biber koyduk. Etimiz bol olduğu için içinin baharatlarını da bol koymamız gerekiyor. Şu an kimyonunu ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar da kimyon ekledim. Kimyon çünkü biraz daha keskin tadı olduğu için onu çok fazla koymak istemedim. Karıştırıyoruz.
Suyunu bayağı bir çekmiş. Ben şimdi bunun soğanını koyma zamanı gelmiş gibi görünüyor. Soğanımızı da ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu soğan da nasıl olsa şimdi sulanacak.
Etimizi yumuşatacak iyice. Zaten et yumuşaktır eminim. Yani taze et. Ama gene de biraz pişirelim. Çevirmesi hiç kolay olmuyor. Kolum yoruldu. Ter bastı, kolum yoruldu. Gözlükle bile çalışsam hep dışarıya döküyorum galiba. Kestiremiyorum. Kepçem nerelerde geziyor. Kürekle çalışıyormuş gibi hissettim kendimi. <laughs> Ah, böyle güzelce bir karışsın inşallah. Bunun lezzeti çok şahane olur. Bol soğanlıca. Soğanını da güzelce ezdik. Ki kimsenin ağzına gelmesin. Bazıları domatesi yiyemiyor yemeğin içerisinde. Bazıları soğan yiyemiyor. En güzeli böyle çekip koymak oluyor o zaman. Ben her türlü yiyorum. Benim için fark etmiyor. Evet, şimdi bunun ağzını kapatacağım. Az bir şey bir tıklasın böyle. Ondan sonra artık tuzunu koyacağım. Şöyle kapatalım bunu. Altını da birazcık yükseltelim. Şöyle hafiften. Evet. Altını da yükselttim. Pişsin bakalım biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce sulanmış bu. Ben bunun üzerine karabiber unuttum. Karabiberimi de şöyle çekiyorum. Evet. Şu göz kararı. Ondan sonra da tekrar karıştırıyorum. Şöyle biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Gezdirelim. Lezzetine lezzet katalım, değil mi? Çok fazla yağa da gerek yok zaten. Et hem yumuşak hem sulu. Şöyle bastırınca, hani ben çok güçlü biri değilim. Benim basmamla bile görüyorsunuz dağılıyor. Çok güzel pişti. Evet. Allah bereket versin. Rabbim cümleye versin inşallah.
Allah'ım kimseyi açlıkla, susuzlukla terbiye etmesin. Evlatlarıyla, eşiyle, akrabasıyla terbiye etmesin. İnşallah. Herkes mutlu, mutlu mesut yaşasın gitsin. Evet, ben bunun altını artık söndüreceğim. Videonun devamı yarın artık. Kapatıyorum. Ağzını da kapatacağım. Kendi kendine burada epeyce bir soğusun. Evet. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrar videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Bildiğiniz gibi cumartesi gün meat pie'ımın et kısmını hazırlamıştım. Meat zaten et demektir. Pie da hamurdan olan, yani börek gibi bir şey oluyor. Hamurla etin birleşiminden ortaya çıkan şey de meat pie oluyor. Evet, bugün meat pie'ımızı yapacağız. Allah izin verirse unumu, yağımı, sütümü, suyumu, mayamı, her şeyimi hazırladım. Birazdan onlara ne kadar ne koyacağım göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, burada bir su bardağı, yani 250 ml su bardağıyla bir su bardağı süt var. Aynı bardak ölçüsüyle 2 su bardağı da su var. Hepsini birleştirdim. Ilık ılık böyle, hepsi ılık bir şekilde. Şimdi bunun içerisine bir de yarım bardak, yani 250 milin yarısını yağ ekleyeceğim inşallah. Şöyle hamurumuz kolay açılsın. Evet, bu da yarım bardak yağımız. Burada ekstradan bir yarım bardak suyumuz daha var. Hani gerekirse onu kullanacağım. Şimdi şurada kuru mayam, tuzum, yani bardağım böyle bu şekilde. Ama bunlar ölçek olduğu için bunlar da daha kolay oluyor ölçmesi. Burada da 1 kilogram unum var. Yani ne yaptı bu? 8 bardak. Bu bardakla 250 millik bir bardakla 8 bardak un çıktı bunun içerisinden. Şimdi öncelikle sütümüzü koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta ben şunu şöyle bir alayım. Daha kolayca. Evet, sütümüz ve suyumuzu döktük. Yarım bardak da yağımızı dökelim.
Evet, bunun içerisine ben biraz maya eklemek istiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı, çünkü bayağı bir unumuz var. Şöyle bir yemek kaşığını atıyorum şimdi. Bir de yarım yemek kaşığı daha atacağım. İnşallah mayamız kolayca gelir. Bunu şöyle alalım ve burayı bir önce karıştıralım. Evet, şimdi unumuzu koyalım. Yavaş yavaş ekleyelim. Birazını dökeceğim. Bunu bir karıştırayım. Şöyle geriye kalan unumun da tamamını döküyorum. Evet. Unumuz da tamamdır. Şimdi bunu tekrar karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra görüşürüz. Ben bu arada tuzunu atmayı unuttum. Şöyle bir yemek kaşığı tuzumu da koyacağım. Hatta şöyle az ucuyla da koyabilirim. İnşallah tuzumuz eksik olmaz. Şimdi ben bunu tekrar karıştıracağım. Evet, karıştırdım. Bakalım nasıl oldu. Evet, biraz cıvık gibi. Buna biraz daha un eklersem iyi olacak. Zaten sanki az gibi de görünüyor. Tekne büyük olduğu için hep az görüyorum ben. O yüzden bir sürü hamur hazırlıyorum. Tamam, ben birazcık daha un getireyim. Böyle bir bardak kadar. Evet arkadaşlar, burada bir bardak daha un hazırladım. Tabii unumuzu eliyoruz. Unutmayalım. Unumuzu eliyoruz. Şimdi bir bardak daha koyuyorum. Ben normalde göz kararı yaptığım için böyle ölçü verirken mecburen eklemelerim oluyor. Okey, bunu da böyle alalım. Yeniden başlayalım. Karışınca görüşürüz. Evet, hamuru karıştırdım. Şimdi bence gayet güzel oldu hamur. Nerelere çıkmış zavallım. Ben şimdi elime birazcık yağ koyayım. Onu bir sıyırayım.
Sıyırdıktan sonra görüşürüz. Evet. Hamurumuz bu şekilde oldu. Ne çok yumuşak ne de çok sert. Zaten çok fazla yumuşak işimize yaramaz. Sonuçta et tutacak içerisinde, ağırlık olacak. Evet, ağzını kapatalım. Ondan sonra saralım, mayası gelsin.
Bakın bakın hamurumun mayası nasıl gelmiş maşallah. 3,5 saattir mayalanıyordu. Evet, artık hamurumuz yapılmaya hazır.
Evet, burada artık tezgahımızın üzerine biraz un alıyoruz. Hamurumuzu da üzerine boşaltıyoruz. Bezeleri alacağım. Evet, şöyle bir güzel bir tekrardan bir yoğuralım. Ondan sonra büyük büyük bezeler alalım. Tepsinizin büyüklüğüne göre bezenizi alacaksınız. Tepsinin altına gelen kısmı daha büyük beze olması lazım. Üstüne gelecek olan çok fazla büyük olmasına gerek yok. Çünkü alta gelen hem altını hem de etrafını kapatması gerekiyor. Göz kararı böyle aldım bezelerim ben. Üzerinde kapatalım, kurumasınlar. Bu hamurdan bir de yağlı çörek yaptım ben. Bir tane küçük tepsi. O da kapış kapış yendi. <laughs> Evet, fırın tepsilerimi yağladım öyle. Buraları hızlandırmak zorunda kaldım çünkü videom bir saatten fazla bulmuştu. Düşüre düşüre anca bu kadar düşürebildim. Evet, böyle tepsimizin üzerine, hamurumuzun üzerine koyuyoruz. Bir ölçü yapıyoruz. Ondan sonra da içerisine yerleştiriyoruz. Diğer tepsimizin de hamurunu açtık. Onu da ölçtük. İçerisine yerleştirdik. Evet. Çok basit aslında. İçerisine tasty cheese, tasty peynir, mozzarella peyniri ve parmesan peyniri ekledik. Ekledim yani. Peynirli meat pie yaptım. Cheesy meat pie oldu. Evet, bu pizza peyniri.
Etimizi güzelce yerleştiriyoruz. Üzerine de peynirlerimizi koyuyoruz. Ondan sonra da üzerini tekrar kapatıyoruz hamurla. Böyle kenarlarından sıkıştırıyoruz. Fazlalıkları kesiyoruz. Hamurun arası açık olmasın çünkü pişerken ister istemez peynirler eriyecektir ve fokur fokur edip fırınınızı batırmasını istemiyorsanız kenarlarını muntazam bir şekilde bükün ve ortasından açtığım gibi yer açın ki nefes alsın birazcık, böyle hamur olmasın. Bunda da yapacağım, yine ortadan kesik atacağım. Ve böyle kenarlarını alıyoruz, fazlalıklarını. Ondan sonra hamuru böyle ben daha çok içine doğru büküyorum yani. O zaman açık kalmıyor ve böyle kesiyorum ortasından da. Oradan hava alıyor. Üzerini de yağlıyoruz. Çok güzel pişiyor bu şekilde. Üzerine kesinlikle yumurta sürmüyoruz. Bu da bir küçük tepsim. Bununla da bir tane daha meat pie yapıyorum. Bunun üzerine ayrıyeten bir beze daha açmadım. Etrafındaki fazlalıkları üstüne doğru kıvırdım. O şekilde yaptım bunu da. Hafif arasından kıvırdığım yerde üstünde azıcık bir şey boşluk bıraktım. Oradan hava alsın diye. Hani nemlenmesin. Kesinlikle tamamen kapatmıyoruz. Çünkü içindeki et pişerken veya peynir pişerken mutlaka ısı veriyor, nasıl buhar yapıyor. O buhar da hamurumuzu hamur yapmasın diye açıklık bırakıyoruz. Yani o buhar oradan çıkması gerekiyor. Bunu da bir tane fazladan kalmıştı. Bu şekilde <laughs> açtım, yağladım. Sıvı yağla yağladım. Ondan sonra da tekrar tepsimizin içine göre açtım. Bunun üzerine yalnız yoğurtla yumurtayı karıştırıp üzerine sürüyoruz. Ondan sonra da susam ve dereotu demişim. Susam ve çörek otu döküyor, ekiyoruz üzerine. Ondan sonra fırınlıyoruz. Bu da çok güzel oluyor. Tabi burasının pişmişini göstermedim. Bu şekilde yaptım. Hani şöyle pratik bir şekilde.
Evet, buna normal sadece yumurta sürdüm ama az önceki söylediğim gibi yumurta ve yoğurt karıştırılıp üzerine dökülüp ondan sonra da susam ve çörek otu ekiyoruz. Fırında pişiriyoruz. Ve şimdi meat pie'larımız pişti. Evet, kesiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Herkes meat pie özlemini gidermiş <laughs> oldu. Ama o bir tepsideki olan küçücük yağlı çöreğimiz kapış kapış gitti ve yetmedi. Daha sonra da çörek günü yaptım. Evet, çok güzel pişti. Hamurumuz da kalın değil. Ama etimizi tutacak kadar da sağlam bir hamur. Üzerine tomato sos, yani ketçap döküp servis ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorum, hala abone değilseniz zil açık bir şekilde abone olursanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Bildirimlerinizi mutlaka açık tutun ki bir dahaki videomu görebilirsiniz. Evet, şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten güzel olmuş. Herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.